Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir cadının evine giriyoruz. Bakalım ne var yok diye.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi İlkim Duru ile birlikte bu korku evine gireceğiz. Bakalım içeride ne var. Hadi İlkim Duru, yavaş yavaş dikkatli ol.
İçinde cadı yoktur değil mi?
Bilemiyorum işte, açıp bakacağız.
Örümcek.
Bak orada kapısı var. Onu açmamız lazım.
Ben korkuyorum.
Merdivenden çıkabileceğim mi? Sağlam mıdır yoksa çürük müdür? Gel dikkatli yine gidelim hadi. Hadi şuradan in. Nereden ineceksin? Hadi inelim gel. Evet in oradan. Hadi ben arkandayım. Seni takip ediyorum hadi. Sessiz olma biraz, tamam mı? İçeride eğer bir şey varsa uyandırmayalım onu. Sessizce gidelim. Evet korkuyorsun biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bakmamız lazım. Hadi merak etmiyor musun? Hadi Duru'cuğum. Cesaretini topla.
Ay hiçbir şey gözükmüyor delikte.
Gidip şurayı açacağız. Hadi birlikte gidiyoruz. Hadi in sen.
Hayır.
Ben geliyorum geliyorum. Dikkatli yürü. Yerde tuzaklar olabilir. Dikkatli yürü.
Şurada tuzak var.
Dikkatli bas o zaman. Hadi bakayım. Hadi bir. Hadi.
Uyuyor cadı uyuyor.
Evet evet.
Cadı arkandan.
<laughs> Cadı mı? Yok değilmiş. <laughs> Hadi. Yavaş dikkatli ol. Dikkatli çık. Ben de geliyorum hadi. Dikkatli. Bir, bir kere daha çıkabileceğim mi? Orayı açman lazım. Hayır. Aman içeriden ses geldi. Duydun mu? Ha? Duydun mu? Dikkatli ol. Dikkatli ol. Dur bir dakika bir dakika. Gel. Ben gidiyorum o zaman.
Ben seni burada kamerayı ver.
Duru. Ses geliyor mu bakalım? Aa şurada bir delik var. Şuradan bakalım ne var. Duru. Aa Duru burada bir şeyler var sanki. Duru. Gelmen lazım. Hadi gel.
Sen beni.
Sensiz gidemem gel. Tamam hadi. Aman dikkat aman dikkat. Buraya birlikte çıkacağız şimdi, tamam mı? Hadi. Hadi ben de çıkıyorum.
Şurada yine.
Of çok korkunç. Dur bir dakika bekle orada beni. Bekle tekrar içeri bakacağım. Dur ses geliyor mu?
Bak şurada bir şey yazıyor.
Aa, burada ne yazıyor ki?
Duru'cum benden tutun. Tutun, kapıyı açacağız şimdi. Dur. Nereye gidiyorsun? Beni bırak. Nereye gidiyorsun beni bırakıp?
Sen, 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 sen.
Ben açamam orayı.
Sen, tamam.
Ama birlikte açacağız.
Yok.
Sen beni bırakıp neden gidiyorsun?
Artık.
Yok, olmaz öyle. Hadi tekrar.
Ay.
Sen oraya kadar çık, geliyorum şimdi, tamam mı? Çık. Bana yer aç. Orada bekle. Orada bekle. Delikten başka başka var mı delik? Başka da yok. Gel dur bir dakika.
Bak şurada bir şey yazıyor. Ne yazıyor?
Bak buraya da yazı yazmışlar.
Sakın buraya girmeyin yazıyor.
Sanki tehlike işareti var şurada siyah yazılan yerde. Hadi Duru'cum. Tamam dur, bekle orada. Açıyorum bak, dikkatli ol, tamam mı? Dikkatli ol.
Ben görmeyeceğim.
Ama Duru böyle yapamayız.
Ha.
Nasıl yapacağız? Ee, sen orada. Sen şu üst basamağa çık. Ben de çıkayım peşinden hadi. Ama yok, çıkma. Çıkma çıkma, dur dur. Şuradan tutun sen, şuradan. Oradan tutun. Açıyorum. Açıyorum, tamam mı?
Ben içeride.
Bilmiyorum ki. Aa, şuradan bakayım. Açıyorum Duru.
Bir şey var mı?
Arka tarafa bir saklanmış olabilir mi acaba? Kim var orada?
Ben ben.
Duru. Buraya gelmen lazım.
Ne oldu? Ben bir ses geldi oradan.
Gel buraya çıkalım gel.
Ben korkuyorum.
Gel, çıkman lazım ama. Bunu sen de açıp görmen lazım. Korkularını yenmen lazım artık. Hadi. Hadi.
Anne gidiyoruz mu?
Gitmeden önce burayı keşfetmen lazım Duru'cum, hadi. Hadi cesaretini topla.
Ay, İçeride kim biri var mıydı?
Hadi kızım benim. Kızım en arka tarafta bir şey kıpırdadı ama bilemiyorum.
Hayır, korkuyorum. Gözüm cesaret edemedim. Yarın yine geleceğim, yine atacağım. Cesaret edeceğim bu sefer.
Tamam. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Daha sonra tekrar deneyecek İlkim Duru. Şu anda cesaret edemedi.